Sevgili dostlar, herkese iyi günler. Herkesin konuştuğu konu bu hafta biz borsada ne yaşadık? Şimdi bir grup siyasi saiklerle işte bunu İmamoğlu'nun tutuklanmasına bağlıyor. Bir grup zaten yabancı satacaktı, fırsat oldu diyor. Bir grup dış güçler diyor.
Dış minnaklar.
Basitçe olaya bakarsak Türkiye'ye e, tahvile çok fazla yabancı gelmemişti. Fakat bir grup carry trade için Türkiye'ye gelmişlerdi. Yurt dışındaki faizle borçlanıp dövizin artışının enflasyon artış hızının altında kalacağını öngörerek faiz oranlarından borçlanıp Türkiye'ye gelip daha yüksek faiz oranından Türkiye'de parasını faize yatıranlar aradaki arbitraj farkından para kazanıyordu. İşte carry trade dediğimiz de bu. Fakat ani döviz çıkışlarında swap kanalları da kapalıysa çok hızlı T L'ye ihtiyacı olan, tekrar dövize dönme ihtiyacı hisseden yabancı acil bir şekilde e, borsadaki hisselerini satıp T L'ye geçti ve böylece carry trade zararlarını az da olsa e, kapatmaya çalıştılar. Bunu biz daha önce Brunson krizinde yaşadık. Negatif reel ve faiz verdiğimiz dönemler hariç her döviz atağı döneminde biz carry trade'cilerin T L'ye ulaşmakta sıkıntı yaşadıklarında borsadan satış yaparak T L'ye ulaştıklarını gördük. Bu ilk değil. Daha önce dört beş sefer daha yakın zamanda yaşadık. Esas sorun şu. Bu döviz atağı devam ederse, işte Sayın Hakan Kara'nın paylaştığı verilere göre yaklaşık yirmi üç milyar dolarlık bir rezerv azalışı var. Ee, aynı zamanda dövizi baskılamak için Merkez Bankası'nın sattıkları da var, sattığı iddia edilenler de var. Bu bağlamda şu an için konuşulacak en önemli konu şu: bir, carry trade'çiler geri gelecek mi?
Uh ey!
Ben yapmışım ağam, beni kovacak mısın?
Çünkü carry trade'çiler geri gelmezse yabancının gelişiyle ilgili sıkıntılar oluşacak. Dövize ulaşmayla ilgili sıkıntılar oluşacak. Çok uzun süredir e, övündüğümüz e, Merkez Bankası'nın net rezervinin de azalmalar görebileceğiz. Bu da dövizi baskılama konusunda sıkıntılar yaratacak
Hepsinin bütün ihtiyaçlarını temin etmişim. Yani sizin anlayacağınız begim, sıkıntıyı biz çekik, onlar bey gibi yaşıyor ha.
ve sanayi tarafında panikler, paniğe yol açabilecek gibi bir sarmal var. Tam bir yaşayan metabolizmaya benzetirsek ne tek başına bir belediye başkanı tutuklanması, ne tek başına hukuk düzeni, bunların hiçbiri etki değil. Sonuç olarak dönüp dolaşıp olay paraya geliyor, para sahibine geliyor. Yani Türkiye'ye carry trade maksatlı gelenler Carry trade silkelemesiyle panik yaşayınca
Ay!
Ula ocağıma işersiz ha?
Al!
İtibarımı düşürmek istersin, hı?
Ağam yapma!
başta en büyük pozisyonlar olan bankalar olmak üzere satarak çıktılar ve e, şu üç günlük sorunu yaşadık. Peki gelecekte ne olacak? Yabancının satışı büyük ihtimalle bitti. Arkasından e, işte fonlardan çıkışlar var. Çarşamba günü takasları bunu gösteriyor. Fonlardan çıkış paniği biter. Yaşanırsa reysen satışlar yaşanır ve e, yataya bağlarız. Piyasa bir süre yatayda devam eder, konsolide olur. Yabancı sıcak para ihtiyacımız için başta carry trade, sonrasında tahvil, arkasından için yabancı gelir mi? İşte esas bunu sorgulamamızda fayda var. Çünkü e, bu sorunun cevabı önümüzdeki dönemdeki enflasyonla mücadeleyi ve bir sonraki aşamada faiz e, döngüsünü belirleyecek. E, sanırım biraz faiz indirme sürecini askıya aldık. İşte en son çarşı, Perşembe akşamı gelen karar da bunu gösterdi. Önümüzde sıkıntılı bir süreç var gibi. Bunu atlatmakta biraz e, sorun yaşayacağız. Zaten bir yıldır parasal sıkılaşmayla birlikte ciddi anlamda bunalan vatandaşlarımız için önümüzde e, önce hasar tespiti. Yani biz bu e, çarşambadan sonraki süreçte ne kadar hasar aldık onun tespiti. Sonrasında daha ne kadar daha acı çekeceğimizi e, tespitine ihtiyacımız var. Söylenecek tek bir şey var. Sabırlı günler diliyorum herkese.
Yahu, bu dünyalarınız yetmiyormuş gibi öteki dünyalarınızı da düşünüp yeni cami yaptırırım. Daha ne istiyorsunuz vicdansızlar?
Camimiz var, karımız yok ağam.
Toprağımız yok.
Sus ulan! Nerede görülmüştür kulunun ağasına laf etti?